Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Biraz geç başladık, kusura bakmayın. Samet Güneş'ten ilk mesaj gelmiş, kolay gelsin diyor. Çok teşekkür ederim Samet, sana da kolay gelsin. Beşiktaş Van Bronckhorst'ta 2+1 yıllık anlaşma imzaladı. Tabii ücret standardı konusunda bir şey söyleyemeyiz. Van Bronckhorst yardımcılarıyla geldi. Serdar Topraktepe'de ekibe katıldı. Ne kadar uyumlu olurlar bilemiyorum ama Van Bronckhorst futbolcu kariyeri açısından tartışılmayan bir isim. Hollanda'da oynadığı takımlarda hep şampiyonluk kazandı. Feyenoord bunlara dahil. Barcelona'da, Celtic'te, öncesinde oynadığı İngiltere'de hep kupalar kazanan, şampiyonluklar yaşayan bir futbolcuydu. Parlak bir futbolculuk geçmişine sahip ama aynı şeyi teknik direktör kariyeri için söyleyemeyiz. Üstelik Beşiktaş'ın çok kısa sürede yapılanması ve zaman kaybetmeden başarıya ulaşması lazım. Bunu yapabilecek teknik direktör Van Bronckhorst muydu? Kesinlikle hayır. Bu noktada yerli bir teknik direktörle anlaşmasının çok daha makul olduğunu, eğer başka bir teknik direktör bulamıyorsa Serdar Topraktepe ile Beşiktaş'ın devam etmesinin en doğru karar olduğunu düşünüyordu Beşiktaşlar ki ben de bunun Beşiktaş adına doğru olduğunu düşünüyorum. Çok büyük risk aldı Van Bronckhorst'u getirerek. Van Bronckhorst da uzun dönemde belki başarıyı yakalayabilir ama Beşiktaş'ın sabretmeye tahammülü yok. Beşiktaş'ın kısa sürede uyum sorunu yaşamadan başarıyı getirmesi lazım. O bakımdan Van Bronckhorst tercihinin Beşiktaş adına büyük riskler içerdiğini, doğru bir tercih olmadığını adım gibi görüyorum. Peki Beşiktaş niçin böyle bir tercihte bulundu? Çünkü Beşiktaş Başkanı Hasan Arat bu işin yönetimi konusunda bence çok başarılı olamadı yönetimiyle birlikte. Gittiği teknik direktörlerle anlaşma sağlayamadı. En son Xavi Hernandez, Barcelona'dan ayrılan Xavi Hernandez, Chelsea'den ayrılan Arjantinli teknik direktör Mauricio Pochettino ile görüştü. Her ikisinde ücret standardı çok yüksek geldi. Mourinho ile ilgili durumu zaten hepiniz biliyorsunuz. Beşiktaş'ın ikinci başkanı Hüseyin Yücel bize çok yakın, felsefemize inanıyor. Anlaşmak üzereyiz dedi ama gitti Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç Mourinho ile anlaştı. Bu da bir itibar kaybıydı. Bu da bir darbeydi aslında yönetimin gösterdiği yönetim anlayışına yönelik. Dolayısıyla bu panikle elindeki garanti alternatifi birkaç prensibinin kabul edilmesi çerçevesinde gelmeyi zaten kabul etmişti 6 ay önce Van Bronckhorst. Beşiktaş hazır garanti olan Van Bronckhorst'ta sözleşme imzalamak zorunda kaldı. Bakın altını çiziyorum, sözleşme imzalamak zorunda kaldı diyorum. Çünkü Beşiktaş zaten başka teknik direktörlere gidiyordu. Van Bronckhorst'la anlaşmıştı. Dolayısıyla bu bir sürpriz değil. Mecburen yapılmış bir tercih. Ben Beşiktaş'ın Van Bronckhorst'ta başarılı olma olasılığının çok yüksek olmadığını üzülerek söylüyorum. Dolayısıyla Galatasaray ve Fenerbahçe'nin rekabette arkasında kalacaktır bu tercihiyle elbette ki Beşiktaş, ben böyle görüyorum maalesef durumu. Bununla birlikte Galatasaray'ın transfer çalışmaları halihazırda yürüyor. Biliyorsunuz Erden Timur veda konuşması yaparken iki tane transfer konusunda gerekli çalışmaları yaptık demişti. Bunlardan bir tanesinin Sofyan Amrabat olduğundan bahsediliyor. Zaniolo'yu ver, Sofyan Amrabat'ı al. Fiorentina'nın teklifinin bu olduğu, hatta Fiorentina'nın 10 milyon euro da üstüne para ödeyeceğinden bahsediyor. Ben ihtimal vermiyorum. Yani Fiorentina bu rakamın altına girmez. Bir takas da bunun altına girmez. Üstelik Zaniolo yani Amrabat karşılığında verilecek bir oyuncu değil. Zaniolo önümüzdeki sezon Galatasaray'da çok fazla iş yapabilir. Nedenini dün söyledim. Galatasaray'da gidecek oyuncular var. Barış Alper de büyük para kazandırarak gidebilir. Galatasaray'da Tete'nin satılması söz konusu. Ve Zaniolo gibi bir oyuncuyu hem forvet arkasında hem de sağ kenarda oynayan bir oyuncuyu kadronuzda tutarsanız Şampiyonlar Ligi'nde büyük iş yapabilir. Üstelik Zaniolo belki çok büyük paralar kazandırabilirdi sakatlanmasaydı ama sakatlandığı için Avrupa Şampiyonası finallerinde İtalya milli takımda olamayacak. Dolayısıyla büyük transfer yapma olasılığı bu yaz için çok geçerli değil. Ben bir sezon daha Galatasaray'da oynatılıp çok daha büyük bir parayla <clears throat> satılabileceğine inanıyorum. Genç bir futbolcu, potansiyeli yüksek bir futbolcu. Üstelik Okan Buruk'un istediği, Okan Buruk'un hücum sistemine uygun bir futbolcu. Dün Nihat Kırmızı ile Galatasaray'ın Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi Nihat Kırmızı ile bir konuşma yaptım ve net bir biçimde Zaniolo ile ilgili kararı Okan Buruk'un vereceğini, henüz bir karar verilmediğini, Galatasaray'ın futbolcusu olduğunu söyledi Zaniolo. Ben Amrabat meselesine böyle bakıyorum ve Amrabat'ın Galatasaray'ın %100 ihtiyacı olan bir futbolcu olmadığını düşünüyorum. Yani profil olarak. Çünkü zaten onun gibi oynayan bir futbolcusu var ve takımın temel taşı Torreira. <clears throat> Torreira varken daha böyle merkez orta saha olabilecek, oyun kurabilecek bir oyuncu lazım. Bu oyuncu da Adrien Rabiot. Rabiot'a Fenerbahçe'nin talip olduğu, Mourinho'nun Fenerbahçe'yi Rabiot'u istediğinden bahsediliyor. Olabilir mi? Olabilir. Bilmiyorum. Ben bu konuda Fenerbahçe devreye girdim bilmiyorum ama onun için devreye giren çok sayıda takım var. Çünkü Juventus'ta sözleşmesi bitti. Serbest kaldı ama ona gerçekten ihtiyaç duyan takım Galatasaray. Çünkü Fenerbahçe'nin zaten Fred gibi bir oyuncusu var orta sahada, merkezde. Dolayısıyla çok büyük bir ihtiyaç olarak gözükmüyor Fenerbahçe adına. Ama Galatasaray'ın böyle bir oyuncuya, Rabiot gibi bir oyuncuya şiddetle ihtiyacı var. Ve Okan Buruk'un da beğendiği oyunculardan bir tanesi Rabiot transferi gerçekleşebilir Galatasaray adına. Ve Rafa Silva Al Sahab'la anlaşamadı. Son dakikada bu transfer döndü. Al Sahab'la anlaştı, istediği parayı aldı vesaire vesaire haberleri çıktı. Gerçekten de durum bunu gösteriyordu. Ama anlaşamadı. Galatasaray menajeriyle yeniden görüşmelere başladı. Zaten Galatasaray şu ana kadar somut olarak sadece Rafa Silva'nın menajeriyle transfer pazarlığı yapmıştı. 2,5 milyon euro artı imza parası çerçevesinde onu ikna etmeye çalışıyor. Rafa Silva ikna edilirse bence çok başarılı bir hamle olur.
Galatasaray'ın forvet arkasında Mertens'in oynadığı bölgede çok daha aktif, pas yüzdesi çok daha yüksek, kondisyonu çok daha yüksek bir oyuncusu olur. Ve Dries Mertens'le de biliyorsunuz bir yıllık sözleşme imzalanacak. Yarın saat 11'de Okan Buruk'un sözleşmesinin yenilendiği duyurulacak, bir basın toplantısı düzenlenecek ki Okan Buruk mevcut yönetimin görev süresi boyunca 2 sene boyunca yine Galatasaray'da olacak. 2 yıllık yeni mukavele yapıldı. Yarın 11'de de basın toplantısı var. Bu basın toplantısında Mertens'in de sözleşmesinin bir yıl uzatıldığı açıklanacak Galatasaray'da. Ama Mertens kendisi de söyledi Belçika basınına yaptığı açıklamada. Belki önümüzdeki sezon sürekli 11'de olamayacağım. Ben normalde futbolu bırakmayı düşünüyordum ama işler çok farklı ilerledi ve pozitif ortamdan dolayı bir sezon daha devam etmeyi planladım. Yedek kulübesinde de olsa arkadaşlarımı motive edeceğim, tecrübelerimi aktaracağım dedi. Böyle olacak. Rafa Silva gibi çok daha fazla oynayabilecek, 11'de süre alma olasılığı çok daha yüksek bir oyuncuyla devam etmesi Galatasaray'ın son derece mantıklı. Mertens de yedek kuvveti olarak yer alacaktır Galatasaray'da. Rafa Silva Galatasaray'ın gündeminde. Okan Buruk Rafa Silva'nın transferini özellikle istiyor. Bunun altını çizerek ve üstüne basa basa söylüyorum. Rafa Silva Okan Buruk'un sisteminde hızlı hücum, top merkezli hızlı hücum sisteminde çok işe yarayabilecek bir futbolcu. O bakımdan onun transferi büyük bir önem arz ediyor Galatasaray adına. Şimdi bununla birlikte Rabiot transferinin de gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Joao Felix'in Galatasaray'ın geçen sezon düşündüğü oyunculardan bir tanesi olduğunu biliyoruz ama Barcelona'ya kiralık olarak gitti. 126 milyon euro pazar değerine sahip olan bir futbolcu. Atletico hakkında söylediklerinden dolayı Atletico'ya dönme olasılığı yok. Bütün hakları Atletico'da. Jose Mourinho vatandaşı Portekizli Joao Silva'yı Fenerbahçe istiyor diyorlar ama ben ihtimal vermiyorum. Yani çok büyük bir maliyet. Dolayısıyla Fenerbahçe zaten toplamda 110 milyon euroluk bir para koydu Mourinho'nun 2 senelik maliyeti adına. Dolayısıyla ben Joao Felix'i Fenerbahçe'nin transfer edebileceğine inanmıyorum. İlkay Gündoğan'ı, Lewandowski'yi, Anton Griezmann'ı transfer edebileceklerine inanmıyorum. Bunlar spekülasyondan ibaret. Bir kez daha söylemekte fayda var. Bu arada Fenerbahçe'de pazar günü başkanlık seçimi var. Ali Koç işte Mourinho ile ilgili açıklamalarından dolayı Aziz Yıldırım'ı suçluyor ve aslında bir başkana yakışmayacak bir ifade kullanıyor. At yalanı, sonrasını siz biliyorsunuz zaten. Böyle amiyane olarak, yani günlük dilde konuşulan argo, küfür içeren bir sözden bahsediyor. Bunu da espritüel bir dille yaptığını sanıyor ama ben bir başkanın böyle konuşmasının çok doğru olmadığını düşünüyorum. Üstelik bugün Hürriyet Gazetesi'nde Ali Koç işte ben zaten Erden Timur'un gideceğini biliyordum. Ağustos ayında bize duyum gelmişti. Şubat ayında çok şeyler olacak diyerek Erden Timur'un Galatasaray'dan ayrılmasıyla ilgili bayram yaptığını da çok sevindiğini de ifade etmiş oldu bu röportajında.
Fark etmez. Erden Timur gider, bir başka Erden Timur gelir. Galatasaray'da işler yürür ama Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek doğru yapmıyor. Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek'in transfer operasyonlarını bizzat yöneteceğinden bahsediliyor. Para işlerinde elbette ki başkanın devreye girmesi ve son sözü söylemesi normaldir ama transfer operasyonlarını yönetmek bir maharettir ve bir uzmanlık alanıdır. Dolayısıyla Dursun Özbek'e ya da Dursun Özbek'in kardeşi Mehmet Özbek'e bırakılacak bir iş değil. Galatasaray'da iki kişinin yönetimden transfer operasyonlarında yer alacağından bahsediliyor. Bunlardan bir tanesi İbrahim Hatipoğlu, bir diğeri de Maruf Bey. O da yönetimde ve Sportif AŞ'de yer alıyor. Ama onların ne kadar tecrübesi var? Bu transfer işlerini yönetebilirler mi? Background ve network açısından yeterliler mi? Bunlar sorgulanması gereken şeyler. Dolayısıyla bu dönemde elbette ki Erden Timur ve Okan Buruk'un çalışmalarıyla Galatasaray belli bazı transferleri Rafa Silva başta olmak üzere olma noktasına getirdi. Ama uzun yaz transfer dönemi çok daha büyük gereksinimlere ihtiyaç doğuruyor. Dolayısıyla doğru bir biçimde bu işi yapabilecek insanlarla hareket etmeli Galatasaray. En azından hiçbir şey yapamıyorsanız Cenk Ergün bu işleri yıllarca yaptı. Cenk Ergün daha aktif bir pozisyonda olup bu transfer operasyonlarını yönetebilir. Ben bu noktada Galatasaray'ın sezon başlamadan aslında en büyük sınavı vereceğini, yönetim açısından en büyük sınavı vereceğini düşünüyorum. Tabii bazılarına göre Erden Timur ikna edilebilir ama anladığım kadarıyla Dursun Özbek'in yaptıkları Erden Timur'u bir hayli uzaklaştırmış yeniden görev alma düşüncesinden. Çünkü Dursun Özbek bir kere Erden Timur'u savunuyormuş gibi gözüküp transferle ilgili komisyon aldığı iddialarında ona arka çıkmadı. İkincisi, bu seçim için Erden Timur'un başkan olma ihtimali varmış. Galiba Dursun Özbek'in böyle bir sözü vardı. Bu sözünün arkasında durmadı. Dolayısıyla bütün bunlar Erden Timur'un geri dönme olasılığını sınırlayan faktörler olarak ortaya çıkıyor ya da azaltan faktörler olarak ortaya çıkıyor. Erden Timur devam etse iyi olabilir miydi? Bence iyi olabilirdi. Eleştirdiğim çok fazla özelliği var ama bence devam edebilirdi. Galatasaray'ın hayrına olurdu ama önemli olan yeni Erden Timurlar getirebilmek Galatasaray'da. Galatasaray bu yönetim potansiyeline sahip. Yeter ki doğru politikalar uygulansın ama benim şu anda gördüğüm kadarıyla Dursun Özbek bu transfer işini başta transfer işi olmak üzere tek eline alarak doğru bir politika yönetemeyecek. Çünkü transfer öyle kolay yapılabilen, işte ben yapıyorum demekle, bizde para var parayı biz yönetiyoruz demekle olabilecek bir şey değil. Dolayısıyla öyle kardeşiyle, işte güvendiği birkaç arkadaşıyla yapabileceği işler değil. İşi ehline bırakmak lazım. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Adem Çelik diyor ki iyi yayınlar. Çok teşekkür ederim. Emin Cengiz seni görmek çok güzel kral diyor. Eksik olma Emin, teşekkür ederim. Özgür Bey, Wan Bissaka haberi ne kadar doğru? Galatasaray'ın düşündüğü sağ beklerden bir tanesi. Sağ beke Manchester United'dan Wan Bissaka düşünülüyor gerçekten. Bu da Galatasaray'ın transferini gerçekleştirebileceği oyunculardan bir tanesi. Bence de doğru olur.
Eboue Arsenal'dan gelmişti ve Galatasaray Eboue ile birlikte harika bir dönem yaşamıştı sağ bekte. Bazen sağ öne oynamıştı. Ujfalusi sağ bek, o sağ öne oynamıştı. Wan Bissaka'nın da buna benzer özellikleri var. Önde de oynayabilen, ofansif özelliği de yüksek bir oyuncu. Ama sorun Galatasaray'da defansif özelliği yüksek kanat beklerinin olmasıydı. Bu özellikle bir oyuncu Wan Bissaka ve gerçekten Galatasaray'ın transferi konusunda aşama kat ettiği ve transferini gerçekleştirebileceği oyunculardan bir tanesi. Sağ beke PSG'den Mukiele bizim için uygun olmaz mı diyor Mehmet Badan. Daha önce ismi geçti ama ben herhangi bir görüşme yapıldığı konusunda bilgiye sahip değilim bu konuda. Bu isim konusunda, Mukiele konusunda. Bahattin Alp, selam abi, Galatasaray Rabiot, Ndidi, İlkay gibi oyuncularla gitmesi lazım. Sen yöneticileri önersen diyor. Yani çok net bir biçimde Rabiot'un transfer edilmesi gerekir Bahattin. Bunu zaten söylüyoruz. Ben görüştüğüm önemli Galatasaraylılarla da bu düşüncemi paylaşıyorum. Rabiot doğru mu Murtaza Mehmet? Fenerbahçe'ye ismi geçiyor ama Galatasaray'ın geçen yaz transferini düşündüğü bir oyuncu ama Juventus'ta bir yıl daha opsiyonu vardı. Onu kullanmaya karar verdi. Şu anda boşta. Keşke Rabiot konusunda Galatasaray bir transfer müzakeresi başlatsa. Şu anda benim duyduğum başlamış bir müzakere yok ama Galatasaray'ın alması gereken bir oyuncu olduğunu düşündüğüm için bunu söylüyorum ki Okan Buruk'un da son derece beğendiği bir oyuncu olduğunu biliyorum. Griezmann sesleri başladı Galatasaray diyorlar. İhtimal vermiyorum. Griezmann Atletico'da kalacak. Çok pahalı bir oyuncu. Uğur Atay Ufuk. İyi yayınlar Özgür Bey. Galatasaray bu sene kendi içinde bir kaosta mı devam eder sezona? 5. Yıldız Erden Timur'un uzaklaştırılması zora girecek gibi. Halbuki 3-4 yıl arda arda kazanabilirdik ligi diyor. Dediğim gibi Erden Timur önemli bir figür. Devam etmesini isterdim ama Erden Timur'un işini yapabilecek ya da ondan daha başarılı olabilecek yeni isimler çıkartabilir Galatasaray. Önemli olan doğru bir yönetimin olması, anlayışının olması. Ben Dursun Özbek'in şu anda bunu görmüyorum.
Tünaydın, senin için ne yapabilirim?
Yani benim eleştirdiğim nokta bu Dursun Özbek'le ilgili olarak. Dursun Özbek kendi işte kardeşiyle falan bu işleri yapmaya çalışacak. Bu yanlış. Yoksa Erden Timur yerine bir başka Erden Timur gelebilir. Icardi ile yollar ayrılıyor mu? Böyle bir şey yok. Icardi yoluna devam edecek. Galatasaray'ın futbolcusu. Murtaza'nın sorusu böyle. Torreira tek başına yetmez diyor Diyar. Cüneyt Sarıbaş, iyi yayınlar. Sizi ilk radyo spor yayında dinledim. Çok başarılı buluyorum. Başarılarınızın devamını temenni ederim demiş. Çok teşekkür ederim. Mahir Üner, iyi yayınlar Özgür Bey. Galatasaray taraftarı olarak son yaşanan olaylardan sonra vasat transferlere kimsenin tahammülü yok. En ufak bir yanlış transferde sosyal medya yıkılır diye düşünüyorum. Sizin fikriniz nedir diye sormuş Mahir Bey. Elbette ki Galatasaray taraftarı zaten tepkili bu Erden Timur olayından dolayı. Herhangi bir skandal içeren transfer aksiyonunda da çok daha büyük tepkilerin çıkması olası. Sağ beke Paris Saint-Germain'den Mukiele bizim için uygun olmaz mı demişti Mehmet Madan. Bu mesajı bir kez daha yollamış. Bunu cevapladım. Turgay abi diyor ki, Turgay Önel, iyi yayınlar kardeşim. Ali Koç jargonunla başa çıkabilecek tek profil Fatih Terim'dir. Biz de onlarla rakip bile değiliz diye başlayan sözlerini Düşünün derim diyor. Evet, Fatih Terim'in son derece etkili, karşılığında cevap verilemeyen sözlerinden bir tanesiydi. Çünkü Fatih Terim doğruyu söyledi. <laughs> Yani sonra Avrupa'da şampiyonluk kazanamayan bir kulüple Galatasaray'ın aynı yolda yürüdüğünü söylemek mümkün değil. Çünkü Galatasaray'ın yolu Avrupa yolu. Bu yola girebilmek için Avrupa'da başarı elde etmek lazım öncelikli olarak. Fatih Hoca'nın temelde söylediği buydu ve buna da herhangi bir cevap gelmedi. Medet Şen, transferde Rafa ne olur 31 yaşında, ne de Rabiot olur 30 yaşında, daha dinamik orta saha oyuncusu olmalı. Fofana gibi, Thuram gibi sağ bek için Kumbedi olmalı. Her Galatasaraylı Fofana'nın transferini ister ama Fofana'yı transfer etmek öyle kolay bir iş değil. Gerçekten çok pahalı bir oyuncu ve Avrupa'nın büyük liglerinden Premier Lig başta olmak üzere teklifler alıyor. Dolayısıyla zor bir transfer. Erden Timur mu oynatıyordu takımı? Tamamen başarılıydı ama çok da büyütmemek lazım diyor. Mehmet Yıldırım'ın bu mesajına katılıyorum. Geçen sene Fred'e verilmeyen para bu sene acımadan iyi bir 8'e verilmeli diyor Gökhan Yıldız. Son derece doğru söylüyor. Ben de aynı fikri paylaşıyorum. Elimizdeki istenmeyen yabancılardan her seneki gibi zor çıkacak herhalde Özgür Bey diyor. İşte Tete'ye falan sanki bir transferi yapıyormuş gibi mesai harcayıp takım bulmak lazım. Galatasaray'ın yapacağı şey bu. Nihat Solak abi selamun aleyküm boşa İlkay transferiyle uğraşmadan Rabiot transferini hemen yapmak lazım. Hatta bir de genç transfer geleceğe yönelik aynı pozisyon için diyor. Son derece doğru söylüyor. Ben de aynısını düşünüyorum. Çünkü İlkay Gündoğan Barcelona'da devam edecek. Selamlar Özgür Bey, iyi yayınlar. Manchester United'da Wan Bissaka için 10 milyon euro bonservis bedeli önerdi. Sağ bekle ilgili bilginiz var mı? Wan Bissaka için o kadar büyük paraların önerileceğini, daha doğrusu isteneceğini düşünmüyorum. Wan Bissaka gerçekten Galatasaray'ın transferini düşündüğü sağ bek. Dursun Özbek bu sezon göremez. İçimde böyle bir his var demiş Ali Çalık ve Medet Şen. Erden Timur sorusunda Erden Timur'a yakın isimlerin görevine son verilir mi? Örnek Fatih Demireli. Erden Timur'la çok komplike çalışıyorlardı diyor. Ben böyle bir şeyin olacağını sanmıyorum. Onlar profesyonel. Profesyoneller görevlerine devam edeceklerdir. Yani o zaman yani Erden Timur'la çok iyi ilişkilere sahip olan futbolcuların da sözleşmesine son vermek lazım. Bu mantıkta gidersek. Ben yönetimin bu kadar cüretkar davranacağını, Dursun Özbek'in bunları yapabilecek bir hatanın içine düşeceğini sanmıyorum. Hepinize teşekkür ederim desteğiniz ve yayınıma katıldığınız için. Sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.